Başlayabiliriz inşallah kıymetli seyirciler. Kırık Testi'den on altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde yayınlanan yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Azami ihtimam gösterilmesi gerekli değerler başlıklı bölüm, başlıklı yazı şöyle. İslamiyet bugüne kadar maalesef çok yanlış tanıtılmış. Zihinlerde Müslümanlıkla ve Müslümanlarla ilgili çok yanlış imajlar, algılar oluşmuş, oluşturulmuş. Değil diğer dinlere mensup olanların çoğu itibariyle Müslümanların dahi zat-ı uluhiyet hakkında sağlam bir bilgisi yok. Cenab-ı Hak oldukça çarpık ve eksik mülahazalarla ele alınıyor. Değişik mahfillerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsiyeti, nübüvveti, evlilikleri, hicreti ve daha başka icraatları ile ilgili akla hayale gelmedik öyle iddia ve iftiralar ortaya atılıyor ki bunları nakletmekten bile hicap duyuyoruz. İnsanlığın bu tür yanlış telakkilerden kurtarılması, uluhiyet ve nübüvvete dair yanlış düşüncelerin tasih edilmesi, dine ait hakikatlerin dosdoğru anlatılması günümüz Müslümanlarının sorumluluğundadır. Onlar da inandıkları Rabbilerini ve peygamberlerini anlatmazlarsa başka kim anlatacak? Dile getirilen sapkın ve yanlış fikirlere üzülmek, insanların cehenneme yuvarlanması karşısında teessür duymak, Müslümanların perişan hali karşısında ağlayıp sızlamak, İslam'la ilgili hamasi destanlar düzmek çözüm değildir. Önemli olan çırpınmak ve bir şeyler yapmaktır. İnsanlığın cehaleti, dinden uzak kalması, Rablerini tanımaması karşısında duyulan ızdırap kuru bir iç geçirmeden ibaret kalmamalıdır. Elbette böyle bir ızdırabın önemi inkar edilemez. İnsanlığın problemleri karşısında iki büklüm olan, uykuları kaçan, deli gibi dolaşan bir insanın bu hali takdire şayandır. Onun engin şefkatini, duyarlılığını ve hassasiyetini gösterir. Fakat önemli olan bu iç heyecanın aksiyona dönüşmesidir. İnsan deli gibi sağda solda dolaşacağına insanların arasında dolaşmalı, sürekli bir gayret içerisinde olmalı, bir taraftan Müslümanlık adına iyi bir örnek sergilerken diğer yandan da samimi bir ses ve soluk olarak onların gönlüne girmelidir. Evet, boş durmamalı. Duygu ve düşüncelerini mutlaka aksiyona dönüştürmelidir. Herkes neye malikse malik olduğu imkanları malikul mülk yolunda kullanmaya çalışmalıdır. Mesela kalem erbabı kalemini tumturaklı ifadelerle kendini ifade etmek için değil, Rabbul Alemini duyurma ve anlatma istikametinde kullanmalıdır. Eğer birinin şiir kabiliyeti varsa gayesiz ve manasız bir kısım sözlerle laf ebeliği yapmamalı, bilakis inandığı değerlere karşı gönüllerde bir heyecan uyarmaya çalışmalıdır. Sanat, sanat içindir mantığıyla hareket etmemeli, nesir ve nazmın bütün türlerini kullanarak hak ve hakikatin sesi soluğu olmalıdır. Yazılan eser, ister bir hikaye, ister bir roman, isterse bir film senaryosu olsun, mutlaka yazarın takip ettiği, ulaşmak istediği ulvi bir maksadı olmalıdır. İnsanlara bir şey ifade eden hiçbir alan boş bırakılmamalı, ortaya konacak eserlerle bize ait değerler manzumesi anlatılmalıdır. Konuşma becerisine sahip olanlar sözleriyle, bildiri sunmasını bilenler bildirileriyle, hikaye yazma kabiliyeti olanlar hikayeleriyle, şiirden anlayanlar şiirleriyle, naat gücü olanlar naatlarıyla, senaryo kabiliyeti olanlar dizi ve filmleriyle Allah Resulü'nün ismetini, sadakatini, fetanetini bütün buğutlarıyla anlatmalı, onun etrafında dile getirilen şüphe ve tereddütleri zihinlerden izale, izale etmelidirler. O mualla zat sallallahu aleyhi ve sellem hakkında hiç kimsenin kafasında tırnak ucu kadar dahi bir şüphe kalmamalıdır. Çünkü insanlar insanlığın iftihar tablosuna ne kadar güçlü inanırlarsa onun insanlığa sunduğu mesaja da o ölçüde sarılırlar. Onun hakkında oluşan her şüphe ve tereddüt onun eliyle insanlığa sunulan mesaja karşı da bir şüphe ve tereddüt hasıl eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdir, ilah değildir. Bununla birlikte o Allah'ın insanlığın yeniden ihyası ve dünya çapında vuku bulacak yepyeni bir dirilişi Allah'ın izniyle gerçekleştirmesi için hususi yaratmış olduğu mümtaz bir şahsiyettir. Nasıl ki İsrafil aleyhisselam üfleyeceği surla ölen insanların yeniden dirilmelerine vesile olacaksa, o da ruh manada ölmüş insanlığın yeniden ayağa kaldırılması misyonuyla serfirazdır. Dolayısıyla ona sıradan bir beşer gözüyle bakamaz, onu sıradanlık içinde mütalaa edemez ve onu sorgulamaya kalkamazsınız. İşte onu kâmeti kıymetine uygun olarak tanımış insanların başkalarına da bunu anlatmaları çok önemli bir mükellefiyettir. Sözlü, yazılı veya görsel ne kadar araç varsa tamamının bu istikamette çok iyi değerlendirilmesi gerekir. Hikayelerimizle, şiirlerimizle, dizilerimizle, filmlerimizle insanlığın gönlüne ilmik ilmik peygamber sevgisini Doğru nübüvvet düşüncesini işlemeliyiz. Mustafa Akkad'ın yapmış olduğu Er Risale filmini belki elli defa seyretmişimdir. Bir kısım eksik, yanlış ve mantık boşluklarına rağmen onu her izleyişimde üzerimde ayrı bir etki bırakmıştır. Zira Arapça bir sözde ifade edildiği gibi gözle görmek nazari bilgi gibi değildir. İnsan film olduğunu bilse bile onun mesajı yaptığı inkılap ve ortaya koyduğu değişim karşısında hayranlığını gizleyemiyor. Niye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dair kristal gibi mülahazaları dizi ve filmlerin canlılığı içerisinde genç nesillere sunmayalım? Niye günümüzün teknik ve teknolojisinin daha başka imkanlarını değerlendirerek insanlarda ona karşı kalbi bir alaka uyarmayalım? Niye insanlığın iç içe problemler yaşadığı günümüz dünyasında Efendimizin insanlığa sunduğu reçeteleri, çözüm önerilerini anlatmayalım? Dahası niye Hazreti Ayşe'nin başlara tac edilecek mübarek bir anne olduğunu herkesin vicdanlarına duyurmayalım? Niye Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ömer'in veya Hazreti Ali'nin büyüklüklerini yapılacak dizi ve filmler vasıtasıyla göstermeyelim? Sahabe hakkında ileri geri konuşan insanların sebep oldukları kırıkları, yırtıkları, çatlakları tamir etmeyelim. Bunların her birisi onlara karşı saygı duyan insanlara düşen birer vazifedir. İslam'ın hüviyeti asliyesiyle bize intikal etmesinde sahabenin çok önemli bir yeri vardır. Onlar canları pahasına dine sahip çıkmış, onu dünyanın dört bir tarafına ulaştırmış ve bize doğru bir şekilde intikal ettirmişlerdir. Kılı kırk yaran temsilleriyle ve engin yorumlarıyla dinin doğru anlaşılmasını sağlamışlardır. Gerek insanlığın iftihar tablosunun sallallahu aleyhi ve sellemin, gerekse dine omuz vermiş sahabe-i kiramın yeniden insanlığa tanıtılmasına çok ciddi ihtiyaç vardır. Mesele sadece basit bir siyer hikayesi anlatma veya yaşanmış hadiseleri kronolojik olarak nakletme şeklinde ele alınmamalıdır. Bilakis derinlemesine, her bir hadisenin içine girilmeli ve onun günümüze bakan yönleri bulunmalıdır. Asr-ı saadet çok ciddi bir siyer felsefesi mantığıyla ele alınmalıdır. Yaşanmış hadiseler üzerinden Efendimizin engin, erişilmez ve ihata edilmez fetaneti ortaya konulmalıdır. Bizim için asıl önemli olan vazife unutulmuş, renk atmış veya tahrif edilmiş değerlerin yerli yerine konulması, onlar etrafında şüphe uyarılmasına veya onların birileri tarafından sarsılmasına meydan verilmemesidir.
Bu sebeple himmetlerin öncelikli olarak bu noktaya teksif edilmesine ihtiyaç vardır. Herkes sahip olduğu kabiliyet ve imkanları bu istikamette değerlendirmelidir. Güzel bir sese sahip olan nameleriyle, beyan kabiliyeti olan sözleriyle, yazma kabiliyeti olan kalemiyle, senaryo kabiliyeti olan filmlerle Allah'a, Efendimiz'e ve Kur'an'a karşı gönüllerde saygı uyarmaya çalışmalıdır. Hazreti Pir'in hayatına baktığımızda öncelikleri çok iyi tespit ettiğini ve en önemli meselelere yoğunlaştığını görürüz. Zira o çağını çok iyi okuyan ender insanlardan biridir. O günkü şartlarda ne yapılması gerekiyorsa onu yapmış, iman hakikatleri üzerinde durmuş, çevresinde toplanan üç beş samimi insanla çok önemli hizmetler eda etmiştir. Önemli olan da öncelikle çağın eksik ve problemlerini doğru tespit edebilmek, ardından da bütün fırsatları çok iyi değerlendirerek ciddi bir beyin sancısı ile bunlara uygun çözümler ortaya koyabilmektir. Kısacası herkes tali meseleleri bir kenara bırakarak asıl üzerinde yoğunlaşılması gerekli olan şeye yoğunlaşmalıdır. Aksi takdirde mevcut problemleri çözemez, ifade etmek istediklerinizi ifade edemezsiniz. Belki bizim eksik bıraktığımız ve yeterince üzerinde durmadığımız nokta burasıdır. Kırık Testi'de on altı Ağustos'ta yayınlanmış olan yazıydı kıymetli seyirciler. Aslında bu yazı yirmi bir Ocak iki bin on tarihinde yapılan sohbetten hazırlanmış deniliyor dipnotta.